Saçlarımız bizim için çok önemlidir değerli seyircilerimiz. Düşünsenize, çok şık giyindiniz, makyajınız çok güzel, misler gibi kokuyorsunuz ama saçlarınızı bir türlü düzeltemediniz. İşte bu noktada çok özel kimseler, ehil eller bizlere yardımcı oluyor. Bir kuaför salonundayız.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya Muratpaşa'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Nuran Güzellik Salonu'na konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Nuran Alkan var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Nuran Hanım merhabalar.
Merhabalar Sinan Bey.
Nasılsınız efendim, iyisiniz?
Teşekkür ediyorum sizler de.
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum böyle bir imkan sağladığınız için.
Çok sağ olun efendim. Teşekkürler tekrar. Nuran Hanım, ben firmamızdan bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum.
Hı hı.
Nuran Hanım kimdir ve bu sektöre girişiniz nasıl oldu?
Nuran Hanım kimdir? Ee, Nuran Hanım e, uzun yıllar önce yine bu sektörde e, çalışmış birisi. E, anne olmak için e, mesleğe ara verdim.
Evet.
Uzunca bir aradan sonra tekrar iki yıldır bu mesleğin içerisindeyim. E,
Bu şekilde de hizmetlerimiz devam ediyor diyebiliriz. iki bin on üç yılında kurulduk.
evet, iki bin on üç yılında.
Evet. Peki buraya gelen müşterilerimiz, konuklarımız ne gibi hizmetlerle karşılaşıyorlar?
Burada e, kuaför ve güzellik e, merkezlerinin bütün e, imkan ve hizmetlerini e, sağlıyoruz biz müşterilerimize.
Evet efendim.
E, tabii ki bir fark yaratmak istiyoruz. E, bunun için de sürekli yenilikler, e, yeni projeler, e, yeni hedefler koyuyoruz kendimize. Burada e, kuaför alanında e, saç, topuz, gelin başı, e, manikür, pedikür hizmetleri, aynı zamanda cilt bakım bölümünde e, cilt bakım hizmetleri, e, epilasyon hizmetleri ve e, ekstradan e, ozon sauna.
Ozon sauna. Nedir bu peki?
Evet, ozon sauna.
Biraz açabilir miyiz bunu?
Ozon sauna nedir? E, ozon sauna e, kişilerin e, cildindeki egzama, mantar, e, eklem ağrıları e, ve buna benzer e, rahatsızlıkları tedavi eden e, bir e, kabin.
Kabin diyebiliriz değil mi?
Hı hı.
Ee, bakmış olduğumuz zaman esasında A'dan Z'ye birçok alanda burada hizmet ediyorsunuz değil mi?
Hı hı, hı hı.
Peki bu hizmetleri verirken nelere dikkat ediyorsunuz en çok? Yani sizin için önemli olan kısım ne?
Bizim için e, temel unsur hijyen. E, çünkü kesinlikle e, işimizin bir kısmı da e, aslında sağlık e, ve buraya gelen e, müşterilerimizin, e, misafirlerimizin buradan mutlu bir şekilde ayrılmasını istiyoruz.
Çok önemli değil mi?
E, çünkü e, mutlu giden her müşteri e, muhakkak buraya geri dönüşü olacaktır. Bunu sağlamaya çalışıyoruz.
Değil mi?
Hedeflerimiz de bu yönde, çalışmalarımız da bu yönde. İnşallah başarılı oluruz.
Biz de bu yolda başarılar dilerim sizlere. Yani esasında önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla burada hareket ediyorsunuz diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki burada kaç metrekarelik bir alanda kaç personelle çalışıyorsunuz efendim?
Ee, burası yüz elli metrekarelik bir alan ee, ve üç kişilik bir personelle butik salon tarzında çalışıyoruz biz. Ee, randevuyla çalışıyoruz.
Evet. Randevu sisteminde.
Ee, aynen randevu sistemi.
Bir aile yeri diyebilir miyiz? O, o hava kesinlikle var.
Kesinlikle. Yani o, o sıcaklığı verebilmek için zaten hani e, normal bir kuaför salonu şeklinde değil, e, bir daire tipi e, tuttuk biz dükkanımızı. O şekilde çalışmaya çalışıyoruz.
Harika efendim. Peki bu sektöre girerken e, belli başlı hedefler mutlaka koymuşsunuzdur kendinize.
İlla ki.
Bu hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedeflerde, projelerde neler olacak? Nerelerde görebileceğiz efendim sizleri?
Ee, yani kafamda elbette ki bir takım projeler ve hedefler vardı. Hepsine ulaştım mı? Hayır, henüz ulaşmadım.
Değil mi?
Ee, bizim sektörde e, sürekli yenilikleri takip eden, e, yeniliklere açık olan e, kazanır. E, benim de hedeflerim daha büyük. İnşallah oralara da ulaşacağım. Bir kısmını e, yaptım, gerçekleştirdim. İnşallah e, ilerleyen zamanlarda e, farklı alanlarda da e, göreceksiniz.
Evet, belki tüm Türkiye'de bile görebiliriz diyoruz.
İnşallah, inşallah. İnşallah günün birinde belki şubelerimiz açılacak.
Değil mi? Olabilir. Kısmet diyelim gerçekten bu konuda.
Kesin.
Başarılar dileyelim sizlere ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Nur Hanım, çok severek yapıyorsunuz bu işi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Yani e, zaten e, bu mesleğe girişim benim e, hani çok sevdiğim için e, daha önce ben zayıflama sektöründe çalışan birisiydim.
Evet.
E, bu şekilde işte e, hani makyajla, boyalarla, e, renklerle, saçlarla e, uğraşmak beni daha mutlu ettiği için bu sektöre geçtim.
Evet, kalıcı makyaj da var bu arada.
Hı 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 hı.
Değil mi? Bu kalıcı makyaja biraz değineceğim ben Nur Hanım. Yani çok önemli bir şey esasında.
Hı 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 hı.
Farklı şekilde de yapılanlar var. Nasıl gerçekleştiriyorsunuz bu işlemi?
Aynen. Biz e, kalıcı makyajı profesyonel e, makyaj boyalarımız var. Bitkisel, yüzde yüz bitkisel e, boyalar. Önce kişinin e, ne istediğini e, öğreniyoruz. Onun ışığında hani e, ne istediğiyle ne olabileceği e, arasında ortak bir karar alıyoruz. E, işte şeklimizi belirliyoruz. Ondan sonra da çalışmalara başlıyoruz.
Harika efendim. Ee, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ederim Nurhan Hanım. Bu güzel şehrimize, Antalya'ya katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Antalya Muratpaşa'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Nuran Güzellik Salonu'na konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyo'nda.